Merhaba hanımlar. Ramazan özel kampanyayla karşınızdayız. Bu kampanyaya bayılacaksınız. İnanın çok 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 güzel bir kampanya. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Ürünümüzün tümünün tanıtımı, tüm renklerinin tanıtımı manken üzerinde sırasıyla tanıtılmıştır. İzleyerek ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenin ve yorum yapın, bizlere destek verin. Kampanyamıza gelecek olursak bir alana bir bedava. Evet, dış giyim olarak, ferace olarak beğendiğiniz bir ürününüz var. Bu ürünün isterseniz ikinci rengini tercih edebilirsiniz. İsterseniz de farklı bir ürün tercih edebilirsiniz. İkili fiyatlamalarda en üst fiyat hangisi ise o baz alınır. İkincisi bedava olur. Evet, ikinci ürünü nasıl seçebiliriz? Hangi ürünler bu kampanyaya dahil diye sorar dediğinizi duyar gibiyim. WhatsApp'ımızı kaydederek beni kaydet diyebilirsiniz. WhatsApp'ta kataloğumuz var. Katalogdan da tüm ürünleri inceleyebilirsiniz. Ha, ben kataloğa bakmayı bilmiyorum diyorsanız da YouTube'umuzun videolar kısmında bir alana bir bedava kampanyası videomuz var. Oradan da seçebilirsiniz. Dediğim gibi ürün skalamız çok fazla genişliğe sahip. İstediğiniz ürünü seçebilirsiniz. Ama bu demek değil ki her ürünü seçebilirsiniz. Seçemiyorsunuz çünkü çok hızlı davranmanız lazım. Yani stoklar biliyorsunuz sınırlı sayıda ve çok yoğun talep var. O yüzden beğendiğiniz bir ürün varsa ben bunu istiyorum, şu renk istiyorum deyip hemen sipariş vermelisiniz. Çünkü bir ürünü seçerken diğer ürün tükenmemeli. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasından yazmalısınız. Ekran görüntüsü atın. Mesela Sevilay Ferace'nin siyah renginden 44 beden istiyorum deyin. Aynı ürünün kahverenginden 44 beden istiyorum deyin. Ya da anneme hediye alacağım 50 bedenini istiyorum deyin. Hangi ürünü, hangi renk istiyorsanız lütfen yazın ve istiyorsanız fiyatını da beğendiyseniz sipariş vermek için isim, adres, telefon ve ödeme şeklinizi bildirerek, beden renk bildirerek siparişinizi hemen oluşturabilirsiniz. Evet, çok konuştum, farkındayım. Bence ürünleri inceleyin. Ekran görüntüsü atın ve sipariş verin. WhatsApp katologdan bütün ürünlerin fiyatları dahil bedenlerine, açıklamalarına varana kadar her şeye ulaşabilirsiniz. Ola ki ulaşamıyorsanız da bize ekran görüntüsü atarak WhatsApp'tan tüm ürünler hakkında soru sorabilirsiniz. Daha fazla müşterilerimize ulaşabilmek adına lütfen videolarımıza bir beğeni yaparsanız çok memnun oluruz. Çünkü ne kadar çok beğeni o kadar fazla müşterilerimize ulaşmamıza imkan sağlıyor. YouTube, Instagram biliyorsunuz bu şekilde algoritmaya sahip. Beğeni yaptıkça daha fazla kişilere ulaşabiliyoruz. Bu da sizlerin sayesinde oluyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Şimdiden hayırlı Ramazanlar. Allah Ramazanımızı kabul eylesin. Bizleri de ağız tadıyla oruç tutabilmeyi nasip etsin. Bizlere de dua ederseniz ayrıca çok memnun oluruz. Hayırlı kul, hayırlı ümmet, hayırlı evlat olabilmeyi nasip etsin.